Evet, dördüncü adımdayız. Kümelerle başlıyoruz. Küme problem, kümenin ne demek olduğunu, kümenin eleman sayısının nasıl bulunduğu falan ve eleman sayısı nasıl neyle gösterilir ondan bahsedeceğiz. Bir kümeyi tanımlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, herkese tekrardan merhaba. Kafam böyle yerde. <laughs> Mikrofona bakıyorum ya. Heh, tamam. Şey. E, kümelere başlıyoruz. Bu arada günaydın. Sabah benim ilk dersimi anlatıyorum bugün. Küme konusuna başlıyoruz. Burada anlatacağımız altı yedi bölümümüz var. Sonra da kartezyen çarpım var. Orayı da anlatacağız. Onu da ayrı bölümde. E, orada üç tane adım var ama ayrı bölümde işledik. Yani öğrenme kontrol testleri olsun diye. Hazırsanız kümeler konusuna başlayalım. Burada hikayesini vermişiz. Şimdi bir kümenin elemanlarını verdik. Burada A, B, C, D bir de E kümesi ama E kümesi küme içinde bir elemanı. Bir kümenin elemanını siz eleman olarak göstermek istiyorsanız en temelden başlayalım. O kümenin elemanını olduğu gibi alacaksınız. Cümlemi tekrarlıyorum. Neyse o, ne görüyorsan öyle alacaksın. Ama bir kümenin elemanını alt küme olarak göstermek istiyorsanız o elemanı ya tek başına küme içine alacaksınız ya da başka elemanlarla küme içine alabilirsiniz. Alt kümede birkaç eleman olabilir. Ama eleman gösterimi tek tek yapılan bir şey. Yani şöyle mesela A bu kümenin elemanı değil mi şu? Olduğu gibi alıp elemanıdır A diyebilirsiniz. B de elemanı, bakın şu E de elemanı ama şöyle bir şey yazsam bu yanlış olur. E elemanı A. Bu doğru değil, bu yanlış. Çünkü bu kümenin böyle bir elemanı yok. Anlaşıldı mı? Yani E diye bir elemanı yok. Küme içinde E diye bir elemanı var. Olduğu gibi aldığınız zaman eleman. Ama bir elemanı küme içinde koyduğunuz zaman ne oluyormuş? Alt küme olacak, bilginiz olsun. A kümesi eleman sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş elemanlı bir kümeden bahsediyoruz. Hiçbir elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme işareti şöyle gösteriliyor. Genelde şöyle böyle gösteriliyor. Yani şöyle boş sıfırın üzerine bir çizgi koyarız. Boş kümenin bir gösterim şekli var. Çok fazla yoğun kullanmıyoruz, onu da söyleyeyim. Bir de şöyle kullanıyoruz. Küme içerisinde bir eleman koymuyoruz. Ama küme içerisinde bir boş küme işareti koyarsanız bu bir elemanlı bir küme olur. Karıştırmayın. Yani mesela şu, şu mesela boş küme değil. Bu bir sembol olur. Bu bir elemanlı bir küme olmuş olur. Bilginiz olsun, ona dikkat edelim. Tüm kümeler içinde bulunan kümeye evrensel küme diyoruz. Bazı evrensel kümeyi ne zaman kullanırız? İşte e, problem soruları vardır. İşte problem sorularında herkesin en az bir dil bildiği falan gibi cümleler var. O zaman evrensel küme yok. Herkes küme içinde diyeceğiz. Mesela öyle bir cümle kurmazsa diyeceğiz ki dışarıda da insanlar var. Yani hiçbir dil bilmeyen, hiçbir şey oynamayan mesela örneğin insanlar olduğunu düşüneceğiz. Yani o özelliği soruda verilen işte futbol veya basketbol oyunu var mesela. Onu yapmayan insanlar var mı yok mu öyle anlıyoruz. Biz ona da evrensel küme diye bir cümle kurarız kendi içimize matematikçi olarak. Bilginiz olsun, onu kullanacağız bazen. Aynı elemanlardan oluşan kümeler eşit küme diyoruz. Eleman sayıları aynı olan kümeler denk küme denir. O eşit olmaz. Peki. Çok zor bir bölümde başlamadık. Kümes eleman sayısı kaçtır diye bak en temelden başlıyor. Herkes öğrensin diye. bir, iki, şu bir eleman, üç, bu da kaç oluyor? dört. Kümenin kaç elemanı var o zaman? dört. Peki soralım mesela şöyle şu üç Elemanıdır A yazarsam bu yazdığım şey doğru mu yanlış mı? Bu yanlış. Bu kümenin böyle bir elemanı yok. Bu doğru bir şey değil ama şöyle yazarsam doğru. üç elemandır A yazarsam bu yazdığım şey doğru. Peki şu, şu doğru mu? iki elemanla bu da doğru. Peki şöyle bir şey yazarsam küme içerisinde A elemandır A yazarsam bu da yanlış olmuş olur. Çünkü bu kümenin öyle bir elemanı yok. Ama şurayı ben şu A'ya alt küme işareti göreceksiniz. Öyle yazarsam o zaman doğru, onu konuşacağız. Peki devam. Vermişiz A hangisi yanlıştır sormuşuz. Bak yanlış olanı soruyoruz. Mesela A elemandır A doğru mu? Doğru. Çünkü kümenin böyle bir elemanı var. Değil mi? Olduğu gibi almışız. Problemimiz yok. ikiye bakıyorum. S A beş. S A kümenin neyini gösteriyor? Eleman sayısı demek. Kaç bakalım? bir, iki. Şurası bak şurası bir eleman. üç, dört, beş. Doğru mudur? beş eleman doğru. bir elemandır A doğru mu? Bakalım yanlış. Bu kümenin böyle bir elemanı yok. Bu kümenin E şıkkı gibi bir elemanı var. E'ye bakarsanız E doğru. Değil mi? bir ile iki bak şu şekilde bu kümenin böyle bir elemanı var. bir iki küme içerisinde elemandır A. Bu doğru. Ama böyle yaparsanız yanlış olur. üç elemanı değildir A'nın doğru. Öyle bir elemanı var mı? Yok. Bu da doğru. Problemimiz yok. Cevap ne çıkar yani? C şıkkı çıkmış olur. Ankara kelimesindeki harflerden oluşan küme açılan hangisidir diye soru sormuş. Şimdi Ank şimdi bir kümede eleman aynı eleman bir defa gösterilir. Mesela siz bir, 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 bir diye olmaz. Bir bir elemandır. O yüzden Ankara kelimesindeki kümeyi oluşturacaksanız A'dan bir tane var. Bir tane yazacaksınız. Şöyle yazılmaz yani, anladık mı olay? Yani E şıkkı gibi yazılmaz. Sonra N'den bir tane var. Evet, K'dan bir tane var. Evet, R'den bir tane var. Kümenin gösterim şekli A şıkkı gibidir. Anlaşıldı mı? Yani E şıkkı gibi gösterilmez. Aynı A'yı bir daha kullanmazsınız. Bunu da o bilgi için sorduk. Dördüncü soruda bir de bunun altı tane pekiştirme testi sorusu var. Onu da mutlaka çözerek gidelim. Olduğuna göre hangisi yanlıştır sormuşuz. Şimdi A kümesini vermişim. A, B beş elemanlı bir küme. Şimdi B kümesi biraz konuşalım. X'lerden oluşuyor. X sıfır ile on bir arasında ama X nasıl bir sayı? Çift sayı. O zaman biz burada B kümesi eleman sayısı bir yazalım işte. Hangi elemanlar olduğunu bir yazalım. sıfır ile on bir arasındaki çift sayılar arıyorum. Doğru mu? Kim onlar? iki, evet, dört, evet, altı, evet, sekiz, evet. sıfır, hatta on da var pardon. on da var. Yani bu yazdığımda elemanlar B kümesinin neleri elemanları olmuş olur. Peki başlayalım. Hangisi yanlış? A denktir B. Şimdi denk olması demek eleman sayıların eşit olması demek. Acaba A kümesi eleman sayısı B'nin eleman sayısı eşit mi? Bakalım. A'da beş eleman, B'de beş eleman var. Doğru. A kümesi eleman sayısı B kümesi eleman sayısı nedir? Eşittir diyoruz. Denktir diyor. Eşittir demiyor bak, karıştırma. S A beş doğru. beş elemanlı A kümesi. iki elemandır B doğru. iki B kümesinin bir elemanı. D elemandır A doğru. A eşittir B yanlış. Eşit olması için aynı kümeler olması lazım. Farklı kümeler eşit değil ama A B denktir doğru olur. A şıkkı doğru ama E şıkkı yanlıştır.
Diyoruz. İlk bölüm bitirdik. İkinci bölümde alt küme sayısını konuşacağız. Devam ediyoruz. Siz bu pekiştirme testini çözün, yanıma gelin veya bu konuda bir tık iyiyseniz iki üç bölüm beraber izleyip sonra soruları çözebilirsiniz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.